Olmayacağını umuyordun.
Ne olmayacağını?
Ağabeyinin karısına tutulmayacağını. Bu kadın Boran'ıma da uygun değil, sana da değil. Kendine gel.
Sen kıskanıyor musun?
Bizim ilişkimiz hep böyleydi.
Değildi. Alya yoktu. Artık Alya var.
Başka bir şey var.
Kaya git! Yakarım! Yakarım o düğünü!
Annenin yaptıklarını affedemem. Ben de babanın yaptıklarını.
Merakla beklenen Uzak Şehir'in ikinci fragmanı yayınlandı. Her zamanki gibi efsane olmuş, hangi sahneye odaklanacağımızı şaşırdık adeta. Eğer siz de bu fragmanı beğendiyseniz, videomuza beğeni yapıp düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Filmin son bölümünde Cihan'ın malları yakalanıyor. Bu ihbarda Demir'in parmağı var, işin içinde. Neyse, konumuz şimdilik Demir değil, daha sonra Gundi Demir'e geleceğiz. Cihan'ın ikinci kez mallarını yakalanmasıyla bayağı itibar kaybediyor. Beraber iş yaptığı aşiret reisleri Cihan'a ateş püskürüyor. Aslında Albora köyünde kıyamet kopuyor adeta. Peki Cihan kopan bu kıyamette ne yapıyor? Hiçbir şeyi umursamadan soluğu Alya'nın yanında alıyor. Alya görev icabı şehir dışına çıkıyor, salgının çıktığı bir bölgeye gidip insanlara yardım ediyor. Salgına yakalanma riski bile Cihan'ın umurunda değil artık. Salgın bölgesinde aniden Cihan'ı karşısında gören Alya, bir şaşkınlık yaşıyor. Daha sonra Cihan'ın bu hareketi hoşuna gidiyor. Cihan için artık Alya'dan başka hiçbir şey önemli değil. Alya'nın yanına gittiği akşam, doğum gününü kutladı ve Anka kuşu kolye hediye etti. Alya'nın doğum günü 14 Şubat'tır. Arkadaşlar, bu ayrıntıyı fark ettiniz mi acaba? Cihan Alya'ya dedi ki 14 Şubat doğum kutlu olsun. Aslında Alya'nın 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutladı. Alya cin gibidir, tabii ki hemen anladı ve çok hoşuna gitti. Gelelim Sadakat'e, her şeyi bir kenara bırakıp Alya'ya giden Cihan'ı öğreniyor. O da Cihan'ın peşinde gidiyor. Cihan ile Alya hasta yatağında beraber uyuduğunu gören Sadakat, Cihan'ı eleştirdi. Ama siz bakmayın eleştirdiğine, Sadakat onların aşklarını itiraf etmeleri için köşeye sıkıştırıyor. Peki ne zaman nasıl itiraf edecekler bu aşkı? Doktor Uğur dizide kalıcı değil, konuk oyuncu olarak gelmiş, yani birkaç bölümde oynayacak. Peki neden, niçin geldi Doktor Uğur? Tek bir sebebi var, Cihan Uğur'u kıskanacak. Zaten fragmanda kıskanma krizine girdiğini gördük. Bu kıskançlık Alya'nın da hoşuna gitmiyor değil, yani Cihan bu kıskançlığı daha fazla taşıyamayacak ve aşkını itiraf edecek. Yani senarist Doktor Uğur'u Cihan'ı kıskançlık krizine sokup aşkını itiraf etmesi için getirdi. Yoksa başka türlü Cihan'ın aşkını itiraf edeceği yoktu. Bu aşk başladı artık. Cihan ve Alya'ya mutluluklar dilerim. Umarım bu tabuları yıkarlar. Çünkü aşk oralarda buralarda mutlu aşk yoktur.
Albora köyünde oyunlar, kavgalar, entrikalar, savaşlar, gizli ittifaklar, kıskançlıklar, intikam ne ararsan var, yani var oğlu var, doğduğun yer kaderindir, o topraklarda doğduysan, kaderine boyun eğeceksin, ya da bu tabuları yıkacaksın. Cihan ile Alya bakalım hangisini yapacaklar, hep beraber izleyeceğiz. Siz de bu konu hakkında düşüncelerinizi ve temennilerinizi yazabilirsiniz. Ha tüm bunları bir kenara bırakalım desek bile, fragmanda Alya Mine ile Cihan'ın ilişkisini öğreniyor, hem de Cihan ile Mine bunu konuşurken duyuyor. Sizler ne düşünüyorsunuz, bilmem ama ben şahsen bu aşkın, Kaya ile Zerrin ve Şahin ile Nare aşklarından farklı olacağını düşünmüyorum. Şimdi de gelelim Doktor Uğur'un babası Fikret Kılınç'a, o da Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu deşifre etmek için diziye dahil oldu. Şimdilik bizim bildiğimiz bu olayın tek tanığı Fikret Kılıç'tır. Fikret, Doktor Uğur'a Ecmel'in bu olayını anlatırken, Alya da duyuyor, ama Cihan bu olayı örtbas edebilir, o çocuğun öldüğünü söyleyebilir Alya'ya. Ben Alya'nın bu olayı öğrenmesinin hala erken olduğunu düşünüyorum, ama belli de olmaz, senarist erkene alabilir. Biliyorsunuz uzak şehirde her şey çok çabuk gelişiyor ve ben hala ısrarla diyorum ki, Fikret Kılınç'ın söylediklerini duyan Alya Boran olduğunu anlamayacak ve bunu araştıracak, bu araştırma süreci yaşanacak diyorum. Tabii ki bu benim fikrim, dizide bazı olaylar çok hızlıca da geliştiğini görüyoruz dedikten sonra, fragmandaki Zerrin'in düğününe gelelim. Aslında ben daha önce Cihan'dan intikam almak için Kaya Zerrin'e kavuşmasın diye, Demir'in Zerrin'e yanaşacağını sizinle paylaşmıştım, ama fragmanda Sedat ile Zerrin evlendiriliyor. Demir'in boş duracağını sanmıyorum, zaten Demir bu iki aileyi birbirine daha çok düşman etmek için elinden geleni yapıyor, bir bakıma ikili oynuyor. Demir bence bu düğünde Kaya'ya destek olacak, bir şekilde düğünü iptal edecek, bu düğün olamaz, olsa dahi Kaya Zerrin'i kaçırır, Demir de burada devreye girer, bu evlilik olmaz bence, bayağı araştırdım, Kaya şimdilik diziden ayrılacağı haberlerine ulaşamadım, çünkü Kaya Zerrin'i ölümüne sevmiş, eğer Zerrin'i kaybederse ya öldürür ya da ölür, Şahin gibi evli bir kadını sevecek karakterde biri değil, o zaman ne olur, ya düğün iptal olur, ya da Kaya diziden ayrılır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim, lütfen abone olmayı unutmayın, bir sonraki analizinde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.